Türk bilim insanları ameliyatlarda başarı şansını yükseltecek çok önemli bir çalışmaya imza attı. Anatomi dersinde kullanılan kadavraların organik dokuları silikon haline getirildi. Yöntem Türkiye'de ilk olarak prostat kanseri ameliyatlarının eğitiminde kullanılmaya başlandı ve daha fazlası da haberimizde.
Gerçek insan vücudunda bile bunları görmek çok zor olabiliyor. Oysa plastine edip ince ince buraları diseksiyonla görünebilir hale kalıcı olarak getirdiğinizde bu eğitim hızlanıyor ve dolayısıyla bunun başarısı cerrahın başarısıyla paralel olduğu için hasta da otomatik olarak çok daha iyi bir cerrahi operasyon geçirmiş oluyor.
Ameliyatlarda başarı şansını yükseltecek yöntem Türkiye'de ilk olarak prostat kanseri ameliyatlarının eğitiminde kullanılmaya başlandı. Çalışmayı TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Üroloji Cerrahı Derneği yaptı. Organik dokuların yerini silikonun aldığı yeni doku koruma yöntemiyle artık cerrahi eğitimlerde kadavralar üzerinde daha uzun süre çalışılabilecek.
Prostat kanserinde ki erkeklerde en sık görülen ikinci kanserdir. Çok zor bir noktada olduğu için prostat kanseri ameliyatı her yerde yapılamıyor. Ancak bu konuda eğitimli, deneyimli kişilerde yapılabilir. Bu çünkü çok derinde olan bir doku. Uzmanlık eğitimi bittikten sonra bu konu üzerine çalışan kişilerin uzun yıllar sonra yapabildiği zorluk derecesi yüksek bir ameliyat. Biz bu dokuların anatomik özelliklerini göstermeyi amaçladık. Yani kesitsel bir anatomi vermeye çalıştık.
Organik dokuların yerini silikonun aldığı yeni doku koruma yöntemiyle artık cerrahi eğitimlerde kadavralar üzerinde daha uzun süre çalışılabilecek. Kadavranın çürümesi geciktikçe tıp öğrencileri yıllar önce yapılan ameliyat eğitimlerinde nasıl yöntemler denendiğini de görebilecek.
Organik dokular, insan vücudu bir süre sonra